Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bugün sizlere turizm ve otel işletmeleri için İngilizce sunumlar yapacağız. Ne demişler? Bir dil bir insan, iki dil iki insan. Ne kadar çok bir dil bilirsek böylece kendimizi daha iyi ifade ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız başlıyoruz. Bu arada bazen sunum başlıklarına ben hani dil bilgisi örnekleri falan diyorum da siz onu dikkate almayın. Yani bazen kelimelere de girebiliyoruz. Maksat kelime dağarcığımızı geliştirmek. Evet, dilerseniz başlayalım. Bed, yatak, lamp, lamba, mirror, ayna, wardrobe, gardırop. Evet, gardırop dedik. Sheets, çarşaf, pillow, yastık, blanket, battaniye, dresser, şifonyer, bathroom. Evet, şimdi banyodaki eşyalara bakalım. Bathtub, küvet, shower, duş, mirror, ayna, sink, lavabo, towel, havlu, toilet, tuvalet, toothpaste, diş macunu, toothbrush, diş fırçası. Living room. Evet, geldik oturma odasına. Sofa, divan, armchair, koltuk, coffee table, sehpa, chair, sandalye, pictures, tablolar, resimler, carpet, halı, curtains, perdeler, bookcase, kitaplık. Evet, bunları isterseniz not alın arkadaşlar. Resimli olması da güzel tabii ki görsel açıdan. Evet, şöyle genel bir tekrarlıyorum. Bed, yatak, lamp, lamba, mirror, ayna, wardrobe, gardırop, sheets, çarşaf, pillow, yastık, blanket, battaniye, dresser, şifonyer, bathtub, küvet, shower, duş, mirror, ayna, sink, lavabo, towel, havlu, toilet, tuvalet, toothpaste, diş macunu, toothbrush, diş fırçası. Evet, geldik oturma dinlenme odasına. Sofa, divan, armchair, koltuk, coffee table, sehpa, chair, sandalye, pictures, tablolar, resimler, carpet, halı, curtains, perdeler, bookcase, kitaplık. Evet, herkese iyi çalışmalar diliyoruz ve başarılar diliyoruz arkadaşlar. Umarım bu kelimeler çalışma hayatınızda da işinize yarar.